Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere araçlarımızda kullanabileceğimiz ısıtmalı koltuk minderinin yapımını anlatmaya çalışacağım. Bizlere lazım olan malzemeler kapiton kumaş, polar kumaş da olabilir ama bunun yüzeyi daha dayanıklı olduğu için tercih edilebilir. İçi de elyaflı. Ölçüleri elli üç santim genişlik, uzunluk ise doksan santim, kırk beş artı kırk beş. Elektrik battaniye rezistans kablosu, sıfır yetmiş beşlik elektrik kablosu, yarım metre olsa yeterli. on iki volt araç çakmak soketi, iki adet üç santimlik makaron, havya ve lehim. Haydi başlayalım. Bu koltuk minderinde sadece oturma bölümü olacak, sırt dayama bölümü olmayacak. Çünkü daha önce almış olduğum ısıtmalı koltuk minderinde sadece oturma bölümüne rezistans konmuş. Şöyle göstereyim. Sırt bölümüne gerek duyulmamış. Gerçekten de gerek yok. Ondan dolayı sadece oturma bölümünü yapacağım. Sırt bölümünü yapmayacağım. Bu masajlı olduğu için bunun içerisinde yedi tane motor vardı. Merak edenler için içini açıp göstereceğim birazdan. Burada kullanılan rezistanslar on iki buçuk santim uzunluğunda. Şurası. on tane var. bir metre yirmi beş santim kablonun tamamı uzunluğu. Ben ise iki metre kullanacağım. Fazla kullanırsanız zaten on iki voltta ısıtamazsınız. Bu ise kendim yapmıştım yıllar önce. Kapiton kumaştan yine aynı şekilde. Bunun hem sırt bölümünde hem de oturma bölümünde rezistans vardı. Inverter yardımıyla iki yüz yirmi voltta çalışıyor idi bu. Şu kenarları keskin dönüş olduğu için kablo buradan katlandı, kırılma yaptı. Buraları yay şeklinde dikiş yapacağım. Ve on dört metre buna kablo gitmiş olacak. Merak edenler için göstereyim. Minderin içinden çıkan motor bu şekilde. Bu döndüğü zaman yalpalama yapıyor ve titreşimden dolayı size masaj yapmış oluyor. Bundan yedi tane vardı içinde. Mercimek kondansatör. Minderin kenar dikişini ters yüzden yapmış oldum. Şurada bir açıklık bıraktım ters yüz yapabilmek için. Ve şimdi çeviriyorum. Köşeleri bu şekilde keserseniz çevirince daha güzel durur. Kenarlarından üst dikiş yapacağım. Kabloyu yerleştirirken şu bölgeye yerleştireceğim. Şu şekilde S şeklinde. Çıkışı da kablo çıkışını buradan vereceğim. Koltuğa bu şekilde oturunca yandan hemen çakmak girişine kolayca ulaşabilsin kablo. Arabanın içerisinde fazla kablo dolaşmasın diye. Kabloları birbirinden ayırmak için orta dikiş yapacağım. yirmi beş santim uzunluğunda olacak. Aralarında ise altı santimlik bir boşluk olmuş olacak. Kenar dikişini kabloyu içine yerleştirdikten sonra yapacağım. Kenarı da kapatmak için.
Kablo buradan geleceği için şurada, şurada, sonra şurada oval olacak uçları. Kablo kırılmasın diye. Kabloların içinden geçeceği orta dikişler tamamlandı. Şöyle yakından göstereyim. Şu şekilde uçlarını bir bu sıranın başı, bir diğer sıranın başını oval şekilde yaptım. Böylece kablo buradan gelip şu şekilde oval olarak dönmüş olacak. Sonra buradan, sonra buradan, sonra buradan, buradan ve buradan bu şekilde çıkmış olacak. Şimdi rezistans kabloyu içine yerleştireceğim. Lehimleme işlemi tamamlandı. Artık sokete takabilirim. Yarım metre sıfır yetmiş beşlik kabloyu çakmak soketine lehimledim. Şimdi minderimizdeki rezistansın uçlarını birleştiriyorum. Öncesinde makaronları geçireyim. Makaronları ısıttım. Kabloları güzelce sıkıştırdı. Şu şekilde içine yerleştireceğim. Sonrasında kenar dikişini yapacağım. Sonrasında aracımızda denemesini yapacağız. Mindere rezistanslı teli yerleştirdim. Şu dikişlerin arasından geçirerek çengelli iğne yardımıyla. Bu dikişlerin arası beş santim. Bu minder için on dört metre rezistanslı tel kullandım. Çıkışı yan taraftan, sağ taraftan verdim. Çünkü buradan arabanın çakmak girişine daha yakın olur diye. Minderin iki tarafı da açık olabilir veya en azından bir tarafını açık bırakmak lazım kabloyu döşerken. Çünkü kabloyu döşerken bu şekilde çektiriyoruz ve o şekilde daha kolay oluyor. Eğer açık bırakmazsanız bir tarafı, bu kabloyu çekmesi, yerleştirmesi zor olur. Bu taraftan da tutuyorum aynı zamanda sağ taraftan. Buradan dönecektim aşağı doğru. Öyle planlıyordum. Şu son çizgiye gitmeyecektim ama kablom arttı. on dört metre kabloyu bitirmek istiyorum. Onun için son turu da yapacağım. Şuradan döneceğim. Ee, sebebi ise elektrikli battaniyelerde on dört metre rezistanslı tel kullanılıyor. Kısa olursa aşırı ısınma yapabilir. Ee, yedi metre ile iki yüz yirmi voltta denedim ve dışındaki kılıfı yaktığını gördüm. Şu kılıfı eritiyor. Şimdi son tur yapıyorum ve bitiriyorum.
İçindeyken çengelliğine açılabiliyor. Yeniden kapatmak lazım bunu. Geriye doğru iterek yerine takıyorum. Yan dikişi yaptım. Buradan çıkış vereceğim. Şimdi şöyle bir prizimiz ve anahtarımız var. Bunu elektrik malzeme satan yerlerde bulabilirsiniz. Rezistans kabloyu bulamazsınız. Bunu sadece rezistans satan yerlerde bulabilirsiniz sadece. Ama bunu her elektrikçide bulursunuz. Elektrikli battaniye anahtarı derseniz ve ucuna da kabloları eklediğiniz zaman sıfır yetmiş beşlik yeterli. Şimdi birleştiriyorum. Makaronlar. Şimdi bir performans testi yapalım. on sekiz nokta sekiz. Birinci kademeyi alalım. Ve kronometremizi başlatalım. Bir dakika sonra yirmi iki nokta dokuz oldu. Üçüncü dakikada otuz derece. Şimdi kapatıyorum. Soğutuyorum. Bu sefer ikinci kademede deneyeceğim. Yüzey sıcaklığı on dokuz derece. İkinci kademeye getiriyorum ve kronometreyi başlatıyorum. Bir dakikada otuz sekiz nokta dört derece. Üçüncü dakikada elli bir nokta dört derece. Isıtmalı araç minderlerini test etmek için aracıma geldim. İlk önce kendi diktiğim küçük olan minderi deneyeceğim, test edeceğim. Önce bir yüzey sıcaklığına bakalım. on iki nokta sekiz. Çakmak soketini takıyorum. Işığı yandı ve süreyi başlatıyorum. üç dakikanın sonunda bakalım kaç derece sıcaklığa ulaştı yüzey. on üç buçuk. Şimdi yerine geçiyorum. İkinci minderimiz hazır olarak satın almış olduğum Relax marka. Yüzey sıcaklığını ölçelim. on bir nokta dokuz ve açıyorum.
Süreyi başlatıyorum. Evet, üç dakikalık süre doldu. Rezistansların olduğu bölüm şurasıydı. yirmi nokta beş. Şu anda kapı açık. Dış ortam sıcaklığı da dört derece. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Üzerinde de herhangi bir insan oturmadığı için direkt soğukla temas halinde yüzey. Ama yine iyi ısıttı. Bunda bir metre yirmi beş santim rezistans var. Benim diktiğimde ise iki buçuk metre, yani iki katı rezistans var. Onun için o daha geç ısınıyor. Şimdi üçüncü minderimizi test edelim. iki yüz yirmi voltta çalıştığı için üç yüz watt invertörümüzle on iki voltu iki yüz yirmi volta dönüştürüyoruz. Önce bir yüzey sıcaklığına bakalım. on iki buçuk civarında. Birinci kademeye alıyorum ve süreyi başlatıyorum. Evet, bir dakikada bunu bir deneyeceğim bakalım. Evet, bir dakikanın sonunda ölçtüm. on üç buçuk. Evet, üç dakika doldu ve testimizi yapalım. Ölçümümüzü. yirmi iki nokta üç. Şimdi ikinci kademede test yapacağız. Önce yüzey sıcaklığına yine bakalım. on bir nokta sekiz. İkinci kademeye alıyorum ve süreyi başlatıyorum. İnvertörün fanı devreye girdi. İyi akım çekiyor. Bir dakikanın sonunda bir test edelim. yirmi yedi nokta iki. İkinci dakikada test edelim. otuz bir nokta bir. Ve üçüncü dakika otuz dört nokta sekiz. Evet, bu şekilde testimizi sonlandırıyoruz. Değerlendirme yapacak olursak, kapı açık, dışarı soğuk, yüzey direkt soğuk havayla temas halinde ve üç dakika içerisinde otuz dört otuz beş dereceye çıkıyor. Daha da fazla dereceye çıkabilir. Kapatalım. iki yüz yirmi volt olursa eğer bu şekilde kullanırsanız daha çabuk ısındığını görebiliyoruz. Bir inverter gerekiyor o zaman ve aracınız çalışırken kullanmaya dikkat edin. Akünüzü bitirebilir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.